Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videomuza. Bugün kaç gün yapacağız? Kafamız eserse 10 gün ya da 2 gün falan kamp yapacağız. Şöyle bir sürü malzeme dizdik. Ve şöyle bir sürü malzememiz var. Çok güzel bir yer, alandayız. Sürpriz. Sürpriz motherfucker. Görüşürüz. İbrahim Bey, nasılsınız efendim? Işık çok iyi ya.
İyi, siz nasılsınız?
Burayı oldlar hatırlar, değil mi?
Aynen. Bunu nasıl kıracağız?
İlk videomuzu çektiğimiz yer. Presiye kadar böyle sıkacağız biraz. Buna bak. Nasıl bir kök çıktı. Şimdi daha büyük bir kapta yapacağız. Yakıyorum şimdi. Dikkatli bir şekilde.
Şuraya doğru.
Kanka oraya. Kanka ne yapacağız biliyor musun?
Kıracağız.
Götüne takacaksın kanka. Şak diye oturacaksın üstüne. Bak bak kamp yerimize bak ya.
Hı?
Telefonu uçurma. Güzelliğe bak ya. Cennet cennet. Şöyle bir alandayız. Şu şekilde kurduk çadırımızı. Şu an çok güzel yerdeyiz bence. Yavaş lan, demiri kıracak. Abi çok güzel ya. 48 saat doğada yaşam videosu değil mi bu?
<laughs> Aynen.
<laughs> 48 saat doğada yaşam videosu. Bak, zor imkanlarımız var. Ocağı nasıl yakacaktık be? Yak bakalım. Sürttür enginlere.
Şöyle.
Aynen. Aynen böyle yakacağız ocağı. Kanka hiç gerek yok, çakmakla direkt ya.
Oha, bu ne?
Allah Allah.
Bulundu mu?
Kanka bulunmuş. 100 yıl oluyor lan bu. 100 yıl olmadır kanka çakmağı lan. Çakmak kaç yıldır lan bulunalı?
Çok fazla be.
1000 yıl vardır ha.
Ne bileyim Furkan ben. Tarihçi miyim?
Bilmen lazım ya.
Ben tarihçi değilim.
Şöyle Mangalımız. Odun arıyoruz. Burada BMW'miz var. <laughs> Burada etimiz var. Şöyle eti. Of of be. Şöyle bir orman alanındayız. Şehirden uzak doğal yaşam. Şimdi size malzemeleri göstereceğim. Allah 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 Allah. Burada bir tane Herbalife çantamız var. Burada İbo tütün getirmiş. Aygazımız var. Suyumuz var. Başka sularımız var. Ya şuraya tuvalet köşesi falan yapacağız işte. Şeket, meket. Çadırın içini göstereyim. Şimdi bak arkadaşlar. Şöyle bir alandayız da. Çok riskli burası ya. Şöyle bir çadır. Şimdi çadırı açıyorum. Çadır böyle. Bak karanlıkta gözükmeyecek büyük ihtimal burası. Işığı açayım. Şöyle bir çadırımız var. Ekmekleri kurumasın diye buraya koydum. Böyle. Sabah kalktığımız gibi suyun içindeyiz büyük ihtimal. Sabahleyin inşallah video çekebilirim. Şöyle bir manzaramız var arkadaşlar. Ya çok güzel bir alan ya. Vay çok güzel bak. Çöplükler olmasınlar giderken toplayacağız artık. İnsanlar pis bırakmış. Bu odunlar var burada olan. Kısacık bir videoyu bölüyorum arkadaşlar. Size bir fırsattan bahsedeceğim. Sağlığınızı kontrol etmenizi sağlayan hem de size iş fırsatı sunan bir fırsattan, Herbalife'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Benim gibi siz de kamp yapabilirsiniz özgürce. Mesai saati yok. İstediğiniz zaman çalışmak isterseniz işi bırakabilirsiniz ya da çalışmayabilirsiniz. Özgürce istediğiniz yapabilirsiniz. Herhangi bir yere gitme gibi bir olay yok. Mesela biz bu ay 30 Mayıs'ta yat turuna gideceğiz. Ağustos'ta da Kapadokya'ya. Hem gezip hem para kazanabilirsiniz. İsterseniz sadece bana bir mesaj atmanız yeterli. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Görüşürüz. İyi seyirler. Çok güzel bir video bekliyor bizi arkadaşlar. Her şey daha güzel olacak. 48 saat buradayız ortalama. Saat 5-6 gibi geldik buraya bugün. 48 saat eğlenceli bir video çıkacak size. Karantina günlüklerini izlemediyseniz izlemeyi unutmayın onlar. Onlar da çok zevkli oluyor. Orada da çadır yapmıştım ama orada evde falan çadır yaptım. Yani öyle. Burası güzel olacak bayağı. 48 saat buradayız. Şimdi mangalımızı yakacağız. Cızbız cızbız. Sonra yemeğimizi yedikten sonra bir muhabbet koyu. Koyu muhabbet, ocak mocak yakmayız belki de. Orman riskli arkadaşlar. Bu arada karantina bayramın birinci günü bugün. Bayramın birinci günü geldik. Aslında şu an sokağa çıkma yasağı var. İzinleri hallettik, sıkıntı yok. İlkel yöntemlerle ateş yakıyor. Saçlarım çok güzel gözüküyor lan.
Güzel zaten.
Hava kararıyor. İbo, tabiat ana bizi bekliyor. Bugün çıyanlar, kurtlar, ayılar gelecek.
Bu dönem adada Furkan'ı yazmak istiyorum. Çünkü odun toplarken bana hiç yardım etmedi. Hep kokonat diyor, hiç bize vermiyor. Yarışmalarda da performansını görüyoruz zaten.
Survivor.
Yağmur. Koluma bir şey damladı lan.
Ama şu ağaç ağlıyor. Tabiat ana ağlıyor. Abi sen bu işi biliyorsun ya. Kaç senedir ocak yakıyorsun? Hayatında ilk kez böyle bir ocak yaktın değil mi? <laughs>
Yo. Bu iyi olmadı ya. Bunu tekrardan <laughs> yakabiliriz de.
Kanka oldu bence, yanar be ya.
Altında kalın odunlar var. Küçük odun lazım bize. Çalı lazım bize, çalı.
Kanka hiç kağıt getirmedik mi ya?
Kağıta gerek yok ya. Çalının düzenini ayarlarsak sıkıntı yok.
Ancak böyle. Benim mantıktan daha iyidir amına koyayım. Altlarla devam edeceğiz.
Dur lan dur. Böyle yapma.
Evet değerli arkadaşlar, şu an karanlıkta et pişiriyoruz İbrahim Bey ile beraber. Etimiz bitti. Şöyle cosur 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 cosur. Öf öf. Özenmeyin abi. Buraya atlayabilirsiniz.
Koyma lan valla.
Buraya atlayabilirsiniz. Canım istedi. Karanlıkta şu an zifiri karanlık, hiçbir şey gözükmüyor.
Şöyle bir abi ya, biz mekanı biliyoruz bu işi ya. Yapıyoruz bu işi ya. Karanlıkta. Ormanda. İşte bu. Karanlıkta düşersin.
Hem de gölge.
Valla. Sabah kahvaltımızda coşul coşul sucuklarımız pişiyor. Nasılsınız İbrahim Bey?
Biraz yorgun. Biraz uykusuz. Biraz da su sesinden dolayı
Çişim geldi.
<laughs> yok, kafamız
Sikildi.
yorgun. Aynen.
Wow. My God.
Merak ediyorum, konum mu attın sen?
Herhalde var var. Öf be. Sabah kahvaltımız şöyle. Kola olması çok iyi oldu kanka da.